Yol açmak için gerekirse cami de yıkarız. Bu başbakanın dünkü konuşmalarında yer alan sözcükler. Cumhuriyet Halk Partisi yola karşı. Yol da yapılır elbet. Buna hiç kimsenin karşı çıktığı yok. Yol da yapılır. Burada sorulması gereken soru şu. Sen hukuka uygun davranıyor musun kardeşim? Bu konuyla ilgili hazırlanan ODTÜ koruma amaçlı plan henüz itiraz aşamasındayken, askıdayken ve itirazlar 4 Kasım'da sonlanacakken bu telaş niye? Neden yasal sürenin dolmasını beklemeden bu gece baskınını düzenliyorsunuz? Bir ülkede hukuku başbakan ve ona şirin görünmek, göze girmek için hiçbir kavrama saygısı olmayan bir belediye başkanı çiğnerse bu ülkedeki sade yurttaşlar ne yapacak? Bunu açıklıkla sormak gerekiyor. Sayın Başbakan şunu söylüyor. Yolsuzluk deyince diyor biz yol yaparız, onlar yolsuzluk yapar diyor. Yolsuzluk deyince Sayın Başbakan akla gelen bir tek sizin döneminizin iktidar uygulamalarıdır. 60 tane önemli yolsuzluk dosyası. Burada Balıkesir Seka'dan Manisa Sümerbank'a, Tüpraş'a, naylon fatura affını kendini sıkıştıran Maliye Bakanı uygulamalarından TMSF'ye devredilen ve karşılıksız kredilerle yandaşlara aktarılan yayın kurumları. Bunların hepsi burada. Koskoca bir klasör. Bunların her biri ayrı bir yüce divanlık dava. Bunlardan hiçbirinden kaçamayacak başbakan. Şimdi kamera eşliğinde camiye ibadet etmeye gitmeyi alışkanlık haline getirenler, inançlar üzerinden siyaset yapma geleneğini sürdürenler, onların anlayacağı dille söylüyorum, şeytanın bu dünyadaki gölgesi olmaya devam ediyorlar. Konu aslında burada yol filan değil. Beyefendinin dilinin altındaki bakla rant için, çıkar için cami bile yıkarım felsefesi. Yani kısacası başbakanın derdi milletin camisi de değil, milletin yolu da değil. O kendi yolunu bulma derdinde. Söz konusu rantsa, çıkarsa, paraysa bunlar için gerisi teferruattır. Sana camileri yıktırtmayacağız Sayın Başbakan. Hani o camide içki içtiler iftirası attığın gençlerle beraber, ODTÜ'de direnen gençlerle beraber sana rant için camileri de yıktırtmayacağız Sayın Başbakan. Bu AKP zihniyetinde hukuk yoktur.
Kente saygı yoktur, insan yoktur, çevre duyarlılığı yoktur, şiddet vardır, baskı vardır, zulüm vardır, sindirme vardır, teslim alma vardır.